Sorular için V I P yayınlarına teşekkür ederim. Aynı doğrultuda yolda doğu yönünde hareket eden K aracı L'yi doğuya, M'yi batıya gidiyormuş gibi görmekteymiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Doğuya doğru giden K aracımız var. Şu K aracı. L'yi doğuya gidiyormuş gibi görecek. Öyleyse L'nin şöyle bir şey olması lazım. Başlangıçları birleştirdik. K'nın ucundan L'nin ucuna gittiğimde ne yapmalıyım? Doğuyu elde etmeliyim. Dolayısıyla L'nin hızı K'dan büyük ve doğu yönündedir. Dolayısıyla bir doğrudur, iki nedir? Yanlıştır diyoruz. Şimdi M'yi batıya gidiyormuş gibi görecek. Şimdi K aracı bu. M'yi batıya gidiyor görmem için M'nin ya şöyle ya da böyle olması lazım. Şimdi K'nın ucundan M'nin ucuna gittiğimde iki durumda da neyi elde ederim? Batıyı ne yaparım? Elde ederim. Dolayısıyla benim L'nin hızıyla K'nın hızını kesin olarak ne yapamam? Karşılaştıramam. Yani şöyle olsaydı küçük olacaktı ama şu bu şekilde olduğu zaman M'nin hızının K'nın hızından ne yapabilir? Daha büyük olabilir veya işte M'nin hızı L'nin hızından büyük veya küçük ne yapabilir? Olabilir. Kesin bir karşılaştırma burada ne yapamayız? Yapamayız. Evet, burada ne demiş? Bunların karşıya geçme süresi. Karşıya geçme süresinin akıntı hızıyla bir alakası yoktu. Düşey hızlara bakıyorduk. V birin düşey hızı bu. V ikinin düşey hızı bu. V üçün de düşey hızı bu. Yani bizim düşey hızlarımız eşit. Düşey hızlarımız eşitse karşıya geçme sürelerimizin de ne olması gerekir? Birbirine eşit olması gerekir. Sürtünmesiz ortamda K L M cisimleri ip yardımıyla şekil ikiye bağlıyken ip serbest bırakılıyor. Ee, serbest bırakıldığında ip gerilmesi T, M'nin ivmesi A. Bunun ivmesi A olacak. İp gerilmesi de T olacak. K L arasındaki ip kesilirse. Şimdi K L arasındaki ip kesilirse şu K cismi sistemden ne yapacak? Çıkacak. Şunun ağırlığı vardı aşağıya doğru. Bu bizim için net kuvvetti. K, L, M'nin kütlesi vardı. Şimdi net kuvvet değişmiyor. Kütleyi azalttık. O zaman ivmenin ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. Sistemin ivmesi ne yapacaktır? Artacaktır. Şimdi nereden bakacağız buna? İp gerilmesine. Şuradan bakalım. Şuradan bakıyoruz. Şimdi şurada yukarıya doğru ip gerilmesi var. M nereye doğru gidiyor? Aşağıya doğru gidiyor. Ve ben bu M'nin ivmesinin ne yapmasını istiyorum? Artmasını istiyorum. Şimdi bu kuvvet değişmiyorsa terse çeken kuvveti ne yapmak lazım? Azaltmak lazım ki net kuvvet ne yapsın? Artsın. Net kuvvet artarsa da ne yapacak? İvme artmış olacak. Tekrar ediyorum. Şimdi bu sistem aşağıya doğru gidiyor. Şurası aşağıya doğru gidiyor. Şu kuvvet sabit. İvmenin artması için ben net kuvvetin artmasını istiyorum. O zaman terse doğru çeken kuvvetin ne yapması lazım? T'nin azalmış olması lazım ki bu sistemin ivmesi ne yapsın? Artsın. Dolayısıyla A şıkkındaki gibi olacaktır cevap. İvme zaman grafiğini vermiş. altı saniye sonra durduğuna göre yani son hızımız sıfır olacakmış ve son sıfır olacakmış. İlk hızımız nedir diyor. Şimdi bu grafiğin altında kalan alan bize neyi verecektir? Hız değişimini verecektir. Yukarıdaki alanlar artı, aşağıdaki alanlar eksi.
Şimdi şurası eksi eksi. Şimdi bu alanlar birbirini götürdü. Şuradaki eksilik bir alan kalıyor. beş çarpı iki bölü ikiden eksi beş. Yani benim hız değişimim neye eşit olacak? Eksi beşe eşit olacak. Hız değişimi neydi? V son eksi V ilk eşittir ne olacakmış? Eksi beş. Son hızımız sıfır eksi. İlk hızımızı istiyoruz. V ilk eşittir eksi beş. Eksilikler giderse buradan V ilk eşittir kaç çıkar? beş metre bölü saniye olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Hava sürtünmenin ihmal edildiği ortamda bir cisim şekildeki gibi K'dan serbest bırakılmış, tüm aralıkları alma süreleri eşit. Şimdi serbest bıraktığımız bir cisim eşit zaman aralıklarında, eşit sürelerde nasıl düşüyordu? H, üç H ve beş H olarak ne yapıyordu? Düşüyordu. O zaman K L H, M N beş H. Sadeleştirirsek bunları, bunların oranı kaç eşit olacaktır? bir bölü beşe eşit olmuş olacaktır. K noktasında durmakta olan cisme sabit kuvveti etki ettiğinde cisim L, M, N noktalarından V iki, V üç V hızla geçiyor. Cisme etki eden itme K L arasında I bir, I iki, I üç. Buradaki itme I bir, buradaki itme I iki, buradaki itme I üç diyor. Şimdi momentum değişimi kadar ne olacak? İtme uygulanacak. Şimdi buradaki momentum sıfır. Buradaki momentum kütleli hızı çarptık M V kadar. Kütleli hızı çarptık iki M V kadar. Kütleli hızı çarptık üç tane M V kadar. Şimdi buradaki momentum değişimi M V kadar. Dolayısıyla bu itme I bir M V'ye eşittir. Buradaki momentum değişimi ikiden biri çıkarttık. Yine M V kadar. O zaman bu I iki eşit. Buradaki momentum değişimi yine M V kadar. Bu da I üçe eşit. Dolayısıyla buradaki momentum değişimleri eşit. İtmelerde ne olacaktır? Birbirlerine eşit olmuş olacaktır. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.